Arkadaşlar, biz bugün ve Karınca Park'a geldik. Tamam, ver bakalım. Şimdi seçebilirsin boyamayı. Evet, Abdülhamid her zamanki gibi önce boyama yapmak istedi. Doink! Dur, saçlarımı düzeltelim. Hoppa! Ay kelebeği nereye yaptın sen öyle? Oy. Ay mor yeşil harika oldu biliyor musun? Tamam. Ya kek. Aa Seviye. oluyor. Pah pah evet. Aaa zirafa sarı. Çok güzel oldu. Sert dokun biraz. Kırmızı mı? Uy. Aaa kırmızı bir zirafa. Come on, take Ya senin ne? Hı. Güzel oluşum. Evet. Çok güzel oldu. Evet. Değiştirebilirsin. Süren var hala. Değiştir süren var. Aa bu ne? Aa küçük küçük toplar. Evet. Kanatlarını da farklı renge boyayabilirsin. Sen çok güzel öğrenmiştim boyamayı biliyor musun? Wow, çok kırmızı. Değiştir. Değiştir butonuna basabilirsin. Boy. Ya, <laughs> Bal yiyen bir ayı. <laughs> Onu istediğin renge boyayabilirsin. Oo, oh, süremiz doldu bir tanem. <gülüyor> Arkadaşlar Abdül'e bir temşer kendisi bindi. Bravo sana. Seninle gurur duydum şu an. Hadi bir daha yapsana. Önce topu götür oraya. <laughs> Ben galoşlarımı giyerken baktım Abdülhamit'in yapmaya çalışıyor. Çok mutlu oldum senin yapabildiğine. Şimdi bin ona. Dur. Önce bin, önce bin. <laughs> dur, gel. Şöyle dur. Ben tutayım, sen bin. Yok. <laughs> tamam. At bacağını. Ben sadece topu tuttum gelmesin. Yuhuu. <laughs> Oy. <gülüyor> güzel oldu. Bir daha. <laughs> Topu sabit tutmamı ister misin? <laughs> Bak şöyle sabit tutayım sen bir. Ben seni ellemiyorum. Diğer bacağını da at. iki. <gülüyor> <gülüyor> Çok eğlenceli değil mi? Bir daha yapmak ister misin? Koş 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 Ya aşırı eğlenceli Evet şu an Oy doyuk oldun Şu an ben Abdülhamit abicim sadece topunu sabit tutuyorum Geri kalan her şeyini o yapıyor Seninle gurur duyuyorum anneciğim 1 2 gidiyorsun. <laughs> Hoppa. Düşmedin. Sıkı tutun bir daha göndereceğim seni. Ay olmadı düştün. Çık. Otur. Sen kendin, Sen kendin yapıyorsun zaten evet. Bir, iki, 3 Oy. <laughs> Doğru. <laughs> Hadi geç. Hadi kalk. Hadi, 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 hadi. hadi gel bak buradaki şey kaydıraktan kay. Ayaklarım çok komik. Aferin Mithal Bize nostalji yaşattı şu an Karınca Park'ta hep bu ata binerdi <laughs> Bakalım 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 Vav wow, burası çok karanlık Yine buldu böyle bir yer C e. <laughs> Şu an bize nostalji yaşattı Gidiyorum ben Gel hadi. Koş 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 koş. Parkur yapmak istersen yandaki merdivenlerden çıkabilirsin. Ya çıkışa bak. Çok tatlısın. Gel. Hayır hayır kayarak gelsene. Top, topları oraya hazırlayalım. Ne yapayım? Gel. Kayarak gel ama. <gülüyor> <Yuh>. <gülüyor> Hadi, <gelip ya. gülüyor> Hadi gel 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 bir daha. Ama kayarak gel bu sefer. Tamam. Kayarak gel lütfen. Bink. Hadi gel de seninle top savaşı yapalım. 1 2 3 Wing Hadi gel seni saklayayım buranın içine yuhuu sırt üstü yat şöyle yat 1 2 3 toplarla alp'i saklayalım toplarla alp'i aa alp nerede ay buradaymış sakla sakla sakla, sakla. aa alp'i görebiliyor musunuz alp'i görebilen el sallasın neredeymiş neredeymiş aa! Ya Oba, bir daha. Bir daha. nerede Görebiliyor musunuz hadi göremiyorum Bir iki, Kıdık <laughs> kıdık vakitler olduğu için e, çok fazla kimse yok ve harika bir şekilde rahat oynuyoruz. ilk defa şu an. Uzun zamandır. Abdülham Tarp hadi bak oradaki merdivenlerden çıkabilir misin? Aa! Abdülham Tarp'ı göremiyoruz. Nerede? Neredeymiş acaba? Neredesin? Gerçekten şu an yok. C <gülüyor> <gülüyor> hadi koş şimdi oradan. <laughs> koş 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 koş. Evet merdivenlerden çık bakalım nasıl çıkıyorsun. Göster hadi arkadaşlarına. Koş. <laughs> hadi bakalım. Evet harikasın. Üstünden atla küpün. Şimdi kay. Lütfen kay. Abdülhamit <laughs> <laughs> ne yaptın? Anik, ne yaptın <laughs> Koş bir daha. Boncuklu yerde dene bir de öyle ayakta olmayı. koş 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 kayarak gel <laughs> çılgın seni ya? çılgın macerancı çocuk <laughs> Hah, topları şöyle yapıyorum da sen maceracı mısın? Geliyor, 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 geliyor. Başın mı döndü? Yok. Anne benim ortak pun'um, tatlım. Evet, senin de ortak pun'un var. Oy! Tam başımdan vurdun beni. Oy! Oy! Toy. Allah Allah ya. Uy. Evet, şimdi çamaşır. <laughs> Telefonu elleme. Zaten zor durdu. Telefon durmuyor resmen. He? güzel geldi. haline vurabilir mi? <laughs> Tabii şöyle koyalım ha. Şıkacı. Kaçtı Nereye geldin Hadi gel bunu yap o zaman Koş Ay aşırı eğlendik ah ya Top olsun da süper eğlendik değil mi at bin Dur bin Topu tutuyorum ben bin Yuhuu Oy bir daha. Oy. Ay düştün ya. Anne. Koş bir daha. Top almadan nereye? <laughs> Çılgın çocuğum benim ya. Bu çocuk tam bir maceracı biliyor musunuz? daha. Doğru. Oy. Dişi oldu. Telefon düşüyor. Hadi bir daha. <laughs> Hah. Bir, iki, üç. Bir bir <gülüyor> <gülüyor> Hop. atta dön bari yavaş yavaş. Çok terledik değil mi? Gel bunu... Tamam. Tırmanma duvarında tırmanmıyor musun? Tamam dur bunları kenar kenara çekelim o zaman. Dur bin hadi. Topa bin. Evet istediğim bu galiba. Heh, dur. Bacağını öne git. İki bacağını da önde tut. Bak şimdi. bir dakika. Döndürüyorum. İşte Oy. <laughs> Dönemedim. Hadi bir daha bin topa. Topa bin döndürelim. Sen düşmedin evet. Aa, bu dönmüyor. Gel burada göndereyim seni burada. Bin, bir, iki, üç. Yuhuu! Çok güzel. Uy. Yoruldum yahu. Hadi en üstteki ata bin. En üstte. Bin. Uy. Ve biraz da zıpla. Doing. Evet ama bir tane kalmış şu an. Wink. Basket atmaya çalış onu. Evet bir sürü yokmuş. Bir tane kalmış. Efendim? Çocuklar onları çünkü dağıtmışlar. Söz dinlemeyen çocuklar onları dağıtmış anneciğim. Hiç güzel bir davranış değil değil mi? Bilmiyorum. Bak şöyle zıplayıp zıplayıp oturuyordun ya Öyle yapsana, yapsana. Zıpla zıpla otur <laughs> Basket at What? hiç basket atayım mı? Hem de sol elimle. O olmadı. Ben buraya gelemem. Yasak benim gelmem. Ben burada oynayabilirim ama. Sen at ben buradan sana vurabilirim topunu. Doing. Atıyorum atıyorum atıyorum. Buradayım, burada. Ben buradayım, burada. Buradayım, bana at bana. Hoppala. Evet. Bir, iki. Doink. mı? Wow. Çok iyi attın. mı? Burda mı? Burda mı? Burda mı? mı? Burda mı? mı? diye. Belki oynar. Beraber <laughs> zıpladınız. <Ay centimetre. gülüyor> at hadi. Bana at. Uy. Burada, ben buradayım. Buraya buraya at. At hadi. Yine sana geldi top. Oy. Bekle. At. Wing. Bir daha, bir daha, bir daha. Wing. Al bakalım. Wing. Basket at. Basket at. Bas! Oy! <laughs> basket atmak ister misin? Oy! Bebek varmış burada ya. Evet, karınca parkın bebeği. Bebeği mi basket atacaksın? Oh. Bebeği atma, topu at. dikkatini çekti orası. Hadi koy onu. Onu kenara koy. Topu basket at. Sen zıpla bebek de zıplasın. Sen zıpla bebek de zıplasın. Oy. Ay ay bebeği zıplatıyor ay. Ay ay bebeğini zıplatıyor ay. Ay. <gülüyor> wink, wink. <gülüyor> Ay ya. <Oy. gülüyor> Onu görevli ablaya verelim. Belki birisi unutmuştur. Tamam mı? Evet başkasının olabilir anneciğim. Gelip belki almak isterler. Verelim tamam mı görevli ablaya? Bebiş al gel. Tamam. Heh. Onu getireyim ben. Seni burada bekliyor. Bekliyor musun? Tamam bekle burada beni tamam mı? Nasıl bekliyorsun bakayım? Sen ben buradan Tamam. Abdülhamit the tik tak saat çekildi. After Tik tak saatine bak. Yok daha bitmedi. Yuh bir daha. Guguk saat. Mutlu oldun mu Abdülhamitler? Bitti. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like Anne atmayı unutmayın. Bu